E, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hemen hemen bütün cami sohbetlerinde duyduğunuz şu meşhur hadisindeki beş noktaya çok dikkat etmek gerekiyor. Beş şey gelmeden önce beş şeyi Peygamber Efendimiz ganimet bilin diyor. Bak, ganimet. Size, size Allah'ın verdiği özel bir fırsat olarak bilin. Nedir bunlar? İhtiyarlıktan önce gençliğiniz. İhtiyarlayınca gençlik bir daha geri gelmiyor. Hastalanmadan önce sıhhatiniz. Sıhhatliyken yani. İşte gün geliyor insan yani yatağından çıkamıyor. Ama sıhhatliyken şunları yapsaydım diyor. Sonra imkan verdiyse Allah Teala zenginliğinizin kıymetini bilin. Meşgul zamanlarınızdan önce de boş vakitleri ve en önemlisi ölümden önce hayatın kıymetini bilin. Öyleyse Efendimiz beş şeye dikkat etmemizi istiyor. Hani hadisi genel olarak okudum ama gençliğin farkında olmak, sıhhatin farkında olmak, imkanların farkında olmak, boş vaktin farkında olmak, bir de hayatın farkında olmak. Evet. Hayat bize sayılı nefesler olarak verilmiş Allah Teala'nın bir lütfu ikramı. Evet. Hesabı var yani. İstediğin gibi yaşa değil. Onun istediği gibi yaşamak mecburiyetindeyiz. Çünkü emanet. Nefesler bize emanet. O bakımdan da her işi hemen vaktinde yapmak gerekiyor. İyi bir niyet geldiyse hatırımıza onu geciktirmemek gerekiyor. Yani bütün amelleri vaktinde ifa etmek, geciktirmemek yani. Hem farzları hem sünnetleri hem de diğer taraftan yapmak istediğimiz bir takım hayırlı işleri, hayırlı hizmetleri gerçekten vaktinde acele edip yapmak gerekiyor. Ya keşke diyoruz ondan sonra şu zaman biraz daha fazla yapsaydık.